Saatlerimiz 11'i gösteriyor. Ajans bugün de gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Yeni saatte de ekonomi cephesinden gelen en sıcak gelişmeyle büyüme rakamlarıyla başlayacağız. TÜİK ikinci çeyrek büyüme rakamlarını açıkladı. Buna göre Türkiye ekonomisi ikinci çeyrekte %2,5 oranında büyüdü. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'ten de büyüme değerlendirmesi geldi sosyal medya hesabı üzerinden. Bakan Şimşek, kırılganlıkları önemli ölçüde azalttığımız zorlu bir dönemi geride bıraktık ifadesini kullandı. Kırılganlıkları önemli ölçüde azalttığımız zorlu bir dönemi geride bıraktık. Büyümede dengelenme başladı. Cari açık daraldı. Risk primi azaldı. Dış kaynak girişleri arttı. Rezervler iyileşti ve dezenflasyon sürecine girdik dedi. Bugün açıklanan ikinci çeyrek büyüme verilerine göre iç talebin büyümeye katkısı 1,2 puana gerilerken net dış talebin pozitif katkısı 1,3 puan oldu. İşsizlik oranının %8,8'de yatay seyrettiği ikinci çeyrekte istihdam bir önceki çeyreğe göre 205 bin kişi arttı. Güçlenen makro finansal istikrarımızın ve daha destekleyici olması öngörülen küresel koşulların dezenflasyonun büyüme üzerindeki kısa vadeli etkilerini sınırlamasını bekliyoruz dedi. İyileşen güven ve istikrar ortamını pekiştirecek orta vadeli programımızı yakın zamanda kamuoyuyla paylaşacağız. Kalıcı fiyat istikrarını sağlayarak sürdürülebilir büyümenin zeminini sağlamlaştıracak ve vatandaşlarımızın refahını arttıracak politikaları kararlılıkla uygulamaya devam edeceğiz mesajını paylaştı Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek.